Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben de Batu.
Ve bugün sizlerle itiraf et challenge yapıyoruz. Ee, e, ne yapalım Batu? Şimdi dört tane soru hazırladık ikimiz. İkimiz de birbirimize bakmadık. Bunun yazısı çok kötü. <laughs> İşte e, öyle giriş yapacağız. Hemen e, başlayalım.
İlk sen.
İlk sen. Tam taş kağıt makas yapalım. İlk kaybeden yapsın. Kaybettim, başla.
Tamam.
Birinci soru.
Hiç hav havuza işedin mi?
Evet. <laughs> Ben söylüyorum, ben söylüyorum. Yatakta hiç altına işedin mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Yavaştan yavaştan. Dur dur muhabbet edelim biraz. E Batu, kanalın var mı? Ne oldu kanalına? Anlat biraz.
Var ama pek ilgilenmiyorum, girmiyorum.
Kaç abonen var?
Yok ki. Hiç yok. <laughs>
Tamam, neyse ikinci soruya geçelim Batu. Başla.
Hiç evde tek, hiç video çekerken düştüm mü?
Hayır.
Tamam.
Bu sene hiç dayak yedin mi?
<laughs> Evet.
Kimden?
Annemden. <laughs> Babamdan.
Sen de sıra.
En iyi F P S oyunun hangisiydi?
F P S. Hmm, neler vardı ki F P S'te?
LOL, Minecraft, Points.
LOL. Sonra Point, Minecraft.
üç. Dur ben.
Ben, ben de oğlum. Ben de değil mi?
Sen de sen de.
Tamam. Karanlıkta dayak yedin mi?
<laughs> Hayır.
Sen de.
Hiç evde korkunca neden korktuğunu düşündün mü?
Evet.
Vay.
Gece rüyanda hiç işedin mi?
<laughs> Söyleyeyim mi? Evet.
Vay şerefsiz oğlu şerefsiz seni. Allah sana belanı versin. Vay şerefsiz. Var mı daha soru?
Yok. Dört tane.
Ee, bu videonun başlığı ne olsun?
<laughs> İtiraf et challenge.
Challenge. Cezalı olsaydı keşke.
Yok ya.
Cezalı olur mu lan?
<laughs> Ceza. İtiraf et. Neyse siz yorumlara yazın.
Arkadaşlar yarının, bugün bir tane daha video atacağız bundan sonra. Ne videosu gelsin? Onu yorumlara yazarsanız seviniriz.
Sürpriz.
Veya ne olabilir Batu? Seçeneklerimiz ne olur?
Bilmem. Ya fazla...
Beyzbol sopasıyla vurma cezalı olsun.
Oha.
Ama fazla sert vurmayacağız. Ama ne olsun?
Oha ben ben gelmiyorum ama.
Geliyorsun.
Gelmiyorum.
Geliyorsun. Tamam o zaman kanalına saldırı yapıyoruz arkadaşlar.
yirmi like'dan fazla olur sence.
yirmi değil ya. Artı on üç like.
Ha, on üç like.
Tamam, ne gelecek ama?
Ne?
Ne videosu gelecek?
İkinci gelebilir.
Ne?
İtiraf et, ikinci gelebilir. İkinci çeyrek.
Taş kağıt makas ikinci gelecek. Olur mu?
Olur.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi sevindirmek için bu, bu videoya like atarsanız seviniriz. Ee, başka paylaşırsanız, yorum atarsanız çok seviniriz ve abone olmayı unutmayın.
Abone olursunuz.